Bu güzel günümüzü üç tane yumurtayla başladık. Kanala çok çok hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Neredeyik? Bir tane abi yolun kenarında zirve rakamda bir petrolda kamp atmışık. Birazdan bu yumurtanı yiyelim. Kahvaltını yapalım. Üzerine küçücük bir çay. Sonra sakin sakin zirveni biz yenelim. Nereye doğru gidiyoruz? Salafçıgan isminde bir şehre gidiyoruz abi. Yani bir otuz beş kırk kilometrem kalıp büyük büyük ihtimal eğer rüzgar izin verirse gene birazdan başlanacak. Ş- şehrin girişinde kamp atarım ya da çıkışında kamp atarım. Bugün oraya kadar gideceğim. Hadi bakalım bombastik neşeli bir gün olsun olsun abi. Abi kaldığımız yer böyle. Bu abi bizi var ya bitirdi bitirdi abi bitirdi. Dün akşam geldi yarım saat, dün sabah geldi yirmi dakika, dün gece yarısı geldi yirmi dakika. Çimenler abi bir türlü bitmedi ya. Ya bunlar hepsi beni bekliyordu ya. Gelen buraya kamp atan çimenleri vurmaya başladılar. Havada da toz gibi bir şey geliyor. Bunun tozu beni de alerji yapıyor, astımımı başlatıyor.
Sağ ol.
Evet evet evet.
Şurasından o tarafa silleşecek de aziyet olmaz.
Evet. Ama ben burada böyle geziyorum ya. Herkes şaşırıyor diye nasıl üşümüyor musun burada sen?
واقعا واقعا. Gece soğuk, gece bir dereceydi.
Evet evet. Dün, dün eski bir dereceydi. Sıfırı yenmişti, evet evet.
Ay sağ ol ha, bir derece.
Alıştık o kadar yıllar yata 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 yata.
Kisse xab var lan.
Ha, kise kapa ha. Uyku tulumu.
Ha, biz ona der kisse xab. Girdiği içine zipi çekti ya.
Evet evet. Hiçbir şekilde üşümüyoruz. Bir de çadır da soğuğun önünü alıyor. Bir de uyku tulumu. Bir güzel tır şoförüyle tanıştık. Türkiye hattı çalışıyor. Buradayız. Çadır bisikleti toparladık. Sakin sakin gidiyoruz. Abi tır şoförü söyledi bisikleti buraya bırakıp bu da benzin bırakıyor buraya. İyi gel yukarıya beraber kahve içelim. Şu an bu şarkı okuyor ya müzik. Bu ne şarkısı? Arap mı?
Bu شمال، رشت، مازندران، ساری.
Ha, ben zaten Anzali'den geliyorum. Amul, Babul, Çalos, Anzali.
Aferin bu oran. Bu onlar dilidir.
Ha, sen oralı mısın?
Ben Hamedan, Hamedan, Hamedan beledisən?
Hamadanlısın, Hamadan. Ha, Türkü, Hamadan Türkü.
Hamedan Türkü, ey sağ.
Kahve içiyoruz, ondan sonra gidelim yola abi devam.
Bu امید خدا.
Ha, şöyle.
Kafi. Selam. Abi uzaktan bakan diye Lamborghini zat bak. Herkes bisikletten fotoğraf salıyor. Bak bak bak. Uzaktan bakan diye Ferrari ya Lamborghini.
Tarkan. Tarkan.
Görüşürüz. Bu motoru gördünüz mü? Bu motor kırk beş dakikada benim önümden geliyor, arkamdan geliyor, arkamdan geliyor, önümden geliyor. Girdim bir tane köprü altına böyle. Ana yolun altına. Çok güzel beni takip ediyor. Geldi burada durdu bir iki dakika, ondan sonra çıktı gitti. Hiçbir şekilde kaskın zağını çıkartmadı. Hatta telefonla bile konuşuyordu. Hoparlörde konuştu. Kaskından konuşmadı. kırk beş dakika takip ediyor bile. Ben de girdim buya. Beni kaybede baktım kaybetmedi. Gitti ileriye bakarım ne olacak. Aslında şu an benim burada duymam nasıl yani? Yani kötü. Yasak. Yasak demeyeyim. Kötü bir şey. Niye? Çünkü hiçbir şekilde insan yok burada. Köprü altı ana yolun altındayım. Hemen gelip bir şey çalıp gasp edip gidebilirler. Böyle şu an burada ben durdum. Beni kaybede maalesef kaybetmedi.
Sabun no.
Kuzu.
من خودم باید خودم بگیرم.
Olmaz mı?
صابون no.
Beş tane nar aldım abi. Narların bir tanesi benim kafamdan daha büyük. Bir tane Kirmanlı dostumuzla burada tanıştık.
خیلی ممنون.
Namaz kılıyor burada. Diyorum su tökün ben sen abdest al diyor. Yok kabul olmaz. Bilmiyorum doğru değil yalan değil. Değil sen su töksen kabul olmaz. Doğru mu acaba?
من به این بنده خدا میگم. بیا اینجا.
Bugün namaz mı?
اینجا بخواب.
Burada no problem namaz.
بیا. نه هیچ نیست.
Bir şey olmaz mı?
بیا. Yok namaz.
Yani e, müdür sen mi?
آره بیا بیا بشین.
Müdür.
آره.
Tamam. Yani no problem.
No problem.
Tamam.
Güzel bir yerdeyik. Abladan izin aldık. Dışarıda uyuma, gel buradan namazhane duy bakalım, bilmiyorum. Yolun kenarında böyle kapalı bir mekan, tamam mı? Büyük bir lokanta, market, restoran şöyle böyle. Burada tuvalethane var. Burada bir kahve saray var, kahve. Bisikleti buraya getirdim. Orası namazhane. Şu taraf erkek tuvaleti, şu taraf kadınlar tuvaleti. Şimdi bisikleti ben oraya bıraksam sabaha kadar buradan adam gidip gelecek. Sabaha kadar. Yani tuvalete gidip gelen var, tamam mı? Onu anlaştık. Bisikletin üstünde bin bir türlü eşya var. Namazhanenin içinde de onu sokan mıyım? Bilmiyorum ya. Burada yemek zat da yapacağım. Yani ona hatır biraz problem, sıkıntı. Bilmiyorum içeride kalan mı, içeride kalan mı? Abi lokantanın arkasında bir tane büyük tır parkı var, tamam mı? Tır park eden yeri. Oraya geldim abi. Burada kamp attım. Karabala görüyorsun da oğlum sus konuşma. Ne çekiyorum? Bundan çekiyorum abi ben. Niye? Çünkü ne yaptık ne ettik Karabala'ya bir yer bulamadım abi ya ben. Yani camide de sürekli insan bir geliyor bir geliyor sabaha kadar böyle gidip gelesli gidip gelesli. Ben de rahat olmayacağım tuvaletin kenarında. Bilmem ıvır cıvır abi. Bisiklete de yer bulamadık, ona hatim geldim buraya abi. Kampta daha rahatım yani. Abla sağ olsun bayağı ilgilendi. Kaç defa dedi oğlum kal yat. Yok ablam soğukta zaten problem sıkıntım yok. Sadece bisiklete bulamıyorum. Sabaha kadar adam gidip geleceğim. Uykudan kalkacağım, yatacağım. Çadırda daha bir kafanı koyuyorum. Yatıyorum, sabah oluyor. Ona hatır geldim buraya. Karabala görüyorsun da ben seni ne kadar seviyorum. Yalanla yani sevmiyorum. Hadi yemek yapalım. Yemek hazır. Bir tane acayip pirinç yaptım abi. Üzerine de ton balığı böyle töktüm. Yağlı yoğurtlu soslu muslu böyle yiyeceğim. Sonra nar yiyeceğim. O narların büyüklüğüne bak. Yani vursan adam kafası hemen ölür ha. Hemen dize direkt mezara. Bundan sonra nar yiyecek. Beş tane nar almışım. Beşi de böyle abi. Deneler böyle böyle. Fasulyeye kadar. Tavanın için dolduracağım. Yemekten sonra nar yiyecek. Şimdi çok uzun canı çekti. Küfür etmeyin. Gözünüzü seveyim. Etseniz de hiçbir şekilde problem değil. Beş nar. Yemeği yiyelim. Sonra nar uyalım abi. Böyle yapıyorum. Tamam mı? Açanda da sabah olacak. Tamam mı?
Kaldığımız mekana geldik. Diş fırçası. Elimiz yüzümüzü yıkadık. Küçük bir kahve içtik. Bir kek yedik. Bisiklet de burada. Dostumuz da burada. Afganistan'dan. Afganistan'dan çok güzel insan oluyor. Kaliteli güzel insan oluyor. Ablamın da çok çok teşekkür ediyorum. Gece bayağı ilgilendi. Kaç defa geldi, sordu. Üşüyorsun, gel içeride uyu dedim. Çok sağ ol. Devam, yolculuk başlandı. Kara bakalım on dakika böyle dayanabilir misin abicim? Eğer yıkılmasan. Burada abiler bizi çaya davet ettiler. Gidiyoruz öyle çay içelim.
Sen Salah'ın təşrif getirirək.
Ben ee, Mako, Tabriz, Maraga, Zancan, Gazvin, Amul, Babul, Nöşer, Çalus, Çalus'tan Reşt Enzeli, oradan Gazvin, Gazvin'den Save, buradan İsfahan, Şiraz.
Çok üşümürək bu cürü.
Ya bu hava çok güzel ya, harika ya şu an.
Cavan o bizimki qocalmıyor.
Yok yok, yani ben soğuk havalarda çok kaldığım, yaşadığım için bu hava şu an mis gibi abi, mis. Siz üşüyorsunuz, doğru mu?
Can qocalmış da.
<laughs>
Xoş, çox xoşhal oldum.
Dəmlişiylə var ya, dəmlişiylə nədir?
Çok teşekkür. Bunlar ne abi?
Nə oldu?
Can oğuldu.
Ha, ne oldu?
Canarı.
Kəndi.
Kendi.
yetmiş bir, bəli, bəli, dürüst. Maşallah bizim dilimizi özümüzdən betər danışır. Bəs, hə.
Biliyorum biliyorum. Azerilerin içinde çok yaşadım. Bu ne abi gittin? Başka farklı mı?
Can.
Farklı mı? Başka bir şey mi?
Bu fərq elə bu çayla.
Ha, farklı bu.
Hə, bu ayrıdır.
Arı ki bu kətli qotudur.
Hə.
Keklik otu.
Arı.
Ha ha.
Kəklik otu. Hə.
Bəd əzilim. Türkcə bilmirik demədən.
Türkcə bilmirsiniz.
Türkçe bilmiyorum.
Biliriz, bəli şəhər zəbanımız fərq edir.
Hə.
Ferq, ferq belki he, olabilir.
Çay kuhu deyərlər biləsən, dağda olar.
Belki belki evet evet. Evet belki. Dağ otların biliyoruz. Dağ baharatların, otların hepsini biliyorum.
Bəli.
Canarı.
Belki siz o ota farklı bir isim söylüyorsunuz. Ben bir de anlamıyorum.
Canarı. Ne şəhər əzləri esmi fərq edir.
Şu an bu keklik çayı.
Bəli, arı.
İçebilir miyim?
Bəli.
Şəhər nüşcan.
Size tökülür mü?
Mən getdim şeydən. Buyursan
Size ne tökülür?
Bəli.
mən dubara çək. Mən bir özümü boğum.
Mən <laughs>
Ha, sigara içersiniz yani. Ha ha ha, bunu anladım. Keklik çayı abi. Harika ya, çok güzel.
Hə.
Bəli.
Oo, ne güzel bu. Tatlı özde nabat var bunda.
Hmm.
Canarı.
Tatlı. Yani bundan var yani.
Gələm.
Bundan.
Bəli, bəli, bəli.
Bəli.
Bunu da İran'da öğrendim. Ben bunu Türkiye'ye götürdüm, tamam mı? Dostlarım bir tanesi bundan bana şu kadar gönderdi Türkiye'ye.
Bəli.
Ben de Türkiye'de bisikletle seyahat ediyordum şundan.
Bəli.
E, polis noktasında beni sakladılar.
Bəli.
Jandarma, polis.
Bəli.
Çantaya baktı. Bu çıktı. Dedi mitamitafon. Dedim abi mitamitafon yok bu. Dedi vallahi billahi mitamitafon.
Ha, fikir nə var da?
<laughs> Fikirmiş şişədir.
Bu İran'da İran'da buna İran'da bir uyuşturucu var, çekiyorlar.
<laughs> Yes.
Canarı.
Şişe isminde. Abi o baktı dedi bu mitamitaf, dedim Allah'ıma kitabıma mitamitafon değil. Bu tatlı tatlı, at ağzını at ağzını. Abi anlamadı. kırk dakika beni sakladılar. Sonra anladı bu tatlı. Dedim abi bitirdin beni ya.
<laughs>
Bu kadar öyle dedi o kaçak kaçak bu kaçak. Abi gel kurtul bundan. Bitirdiler beni.
Məgər e, Türkiye'de yoktu nebat?
Türkiye'de yok bunlar.
Aha.
Hiç yok. Yani gördü şaşırdı. Dedi mita mitafon bu. Buruşturucu.
Buyur adını vurgun ha.
Instagram.
Instagram bəli. Bura V P N gerek səbr eləyək.
Evet evet.
<laughs> Gəlmədi hə. Hələ. İndi bildi bir nə şumara alək. Burada bu cürdür da.
Abi bu çok tehlikeli. Geleceğim merkezin mer merkez diyorum ya. Abi dilmil gitti ha bayağı. Merkezin abi tam girişiydi. İlk başta sanayiyle karşılaşıyoruz bütün şehirlerde. Zaten normal bir şey Tarkancığım bu. Sakin sakin merkeze doğru gidiyoruz. Dilican isminde. Tam ben seven şehirlerden. Küçücük tatlı bir şehir. Tekelle kullanıyorum. Şimdi kapıların bir aniden açılsa direksiyon arkasında olacak. Yaptığımız iş burada ne olacak? Mikrofon aldım ya, küçücük mikrofon. Onun kafasına bir tane böyle e, saçlı büyük fotoğrafını koyuyorum. Onlardan almak istiyorum. Onlar rüzgarın nasıl rüzgar oluyorsun? Kendi e, pamuğuyla bu pamuk birbirine destek veriyorlar. Hiçbir şekilde rüzgar olmuyor. İlk fırsat bir tane onlardan şimdi alacağım. Türkçe biliyor musun? Türkçe bilmiyor. Biliyor musun?
ترک قشقایی نیست که. من قشقایی.
Kaşkay Türk mü?
بله.
Siz bizim dilimizi bilmiyorsunuz ha?
Bir biraz.
Biraz ha? Tamam. Sen buralı mısın?
Hayır, برم گردش کنید.
Kaşka, Kaşka Türk'ü.
Hayır.
Ha, anlaştık.
لارزی مسئله.
Ne?
لارزی مسئله.
Ha, bisiklet çantası.
چرخی نداره.
Rock Rider. Gene mahcup ettiler beni. Kendim yıkıyorum, kendim kurutuyorum ve sonunda da param yollar. Çok güzel bir berberleri var ya. İnsanlara demeyeyim, berberleri çok güzel abi. Bayağı da ilgileniyorlar. Çay may içiyor, içi diyorlar. Sohbet muhabbet. Usta hanım teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler. Böyle devam ediyor. Taze Sahtıman'da var ya, bina var. Orada da kalabilirim. Bir gece.
Yatma.
Bir gece küçük çadırım var. Bisikletle geliyorum.
Yok yok. Yatma yok. Çadır, kamp.
Çadır burada vura bilərsən.
Ha, yem yani çadır kamp atma şansın var mı bir yerde burada?
Burada, burada.
Burada mı? Ya etrafta olur mu toprakların üstünde?
Ətraf yox.
Ha, yani anladım.
Qorxuludur.
Ha, anladım. Güzel bir abimizle tanıştık. Asliyeten Azerbaycanlı. Dedi buraya atabilirsin zaten. Bu lokantada kapalı.
Altın.
Abi buraya bak ya. Maşallah <laughs> yemin ediyorum var ya. Korktum ben, korktum. Asliyeten Azerbaycanlı. Abi bu ne yiyorsun, ne içiyorsun? Bu ne ya?
Abim
Gözünü
çörek, yer kartof.
Abi bu... Ya ben kaldım, yarada kaldım. Yemin ederim kayboldum ya ben. Abi maşallahı var. Bu gece burada ya abi çadırı burada.
İnşallah akşam ben on ikide durup çalışacağım. Akşam görüşerik.
Ha tamam.
Dükkan.
Gece on ikide sen burada olacaksın.
Ben on ikide uykudan duyur, duruyorum.
Ha tamam. Aha.
Oturuyorum markette.
Tamam, çok teşekkür ederim. Abi görür canım benim, yeter.
Ya yo yo yo.
Cansın, teşekkür ediyorum. Bugün bu tavan attım dostlar. Bende üç tane tavan var. üç tane çadır tavanı. Bir tane bu yeşil. Dostlardan bir tanesini de hediye vermişti bileme. Ee, iki tane de gri var bilemde. Bunu ne zamandan atıyorum? Bunu havalar şiddetli soğuk olan da bunu alttan atıyorum. Grini üzerinden atıyorum. Böyle grini açıyorum. Ta içeri buhar bağlanmıyor. Bugün de bunu attım. Gece yarısı oturmuşum abi. Nar da yiyor. Nar. Nara biraz tuz vurun. Öyle güzel olur ki. Limon da olur, tuz olur. Tuz daha güzel olur. Ya beş altı günde o kadar nar yemişim ki gözlerim yeşil, kırmızı renge dönüyor. Damarlar kırmızı kızarıyor. Acayip tatlı ya. Bal gibi. Ben bunu kapadım. Yumuşak canı çekiyor. Abi bu gece burada her şey donup bak. Dışarıda suluk var idi. Suluk donup bak. Ya basbayağı bildiğim buz. Feci soğuydu bu gece. Eski yedi derece. Üç tane yumurta aç diyorum. Yumurtanı kahvaltımızı burada yiyelim. Çayımızı kahvemizi Azerbaycanlı dostumuzun yanında içelim. Emniyet şeridine bak ya. Bayılıyorum ya böyle yollara. Bak bak bak. Dar küçücük. Hele bura iyi. Abi hava bir soğuyor bir sıcaklaşıyor. Bir soğuyor bir sıcaklaşıyor. Her şey donuyor. Aniden insan pişiyor.
رمز
Ee, altmış dokuz yetmiş.
altmış dokuz.
Tamam mı? yüz mü tümen oldu mu?
Haya haya. Alan
Telefon numaram.
مستقیم مستقیم.
Tamam. Ha bu telefon numarası.
Okey okey ne vur.
Yok yok yok, şifre bu. Tamam. Yanlış bu. Geri dön.
اوکی بزن. اوکی.
Yo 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 yo. O telefon numarasını istiyor.
شماره تلفن خودت اینه؟
Evet, o e, yok, sil bunu.
نه باشه.
Tamam, düz. Ee,
آها
Dayı Turkish fark var.
bir tane geri.
اشتباه اون میان که ayrı ayrı kese.
آره بهش بگو اشتباه نزنی ها، شماره رو برای کس دیگه میره سر کارو.
آره آره.
نه حالا باز نظر ترکی می‌تونی.
Tamam. Numara bu.
درست؟
Yeşili vurun mu? Ha ha.
از این بور از این بور.
Yeşili vurun mu? Tamam. Ee, İransel olacak.
ایرانسل
Tamam. Ee, yüz mü tümen mi? Tamam.
رمز چنده؟ رمز رو بده.
Ee, Yol kenarında küçücük bir bakkala girdim. Bir tane internet aldım. İnternetleri bu makinelerden almak oluyor. Bana söylüyor abi dışarıda nasıl kalıyorsun ya? Feci soğuk burası diye ama vallahi hava güzel ya. Güneş. Ben hala terledim. Pantolonun ayaklarını çıkarttım ya. Pantolonu şorta çevirdim. Böyle. Bir tane niye burada sular donuyor geceler? Çünkü burası rakam yüksek. Dün ben kaldığım yer iki bin iki yüz civarı. Aşağı iniyorum sıcaklaşıyor. Yukarı çıkıyorum serinliyor yani. Normal bir şey bu. Şu an aşağı sıcak, yukarıda donuyor her şey. Yani suların hepsi donmuştu. Orada iki tane market vardı petrolde kalan ben. Söylüyor orada abi hepsi donuktu sular. Tuvaletlerin suyu donup, şeyler donuktu. Dedi dört beş saat sonra düzelir kendi kendine. Böyle. Şura var ya, burası bu.
Buraya bir taş giyip küçücük toprak tarzı. Buradan bir hava basacağım. Onun için temizlene mecburen açmak zorundayım. Havayla hallolur büyük ihtimal. Evet, e, benim dostlarım söylüyor zaten Kirman tarafı tehlikeli.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Sıkıntılı.
Panik olarsan oradan.
Evet, oradan gitmiyorum. Buradan İsfahan, Şiraz, Şiraz'dan e, Buşer, Buşer'den Bandar Abbas.
Şiraz'dan git Kazırun'a taraf. Kazırun'a Buşehir'den git Bender Abbas'a.
Evet evet öyle gidiyorum.
Buşehir ne? Buşehir Bender Abbas arası. Evet. Sadece bir yol.
Güzel yol.
نه میدونم. این داره میره پایین. نمیدونه بندر عباس. راه دیگه ای داره.
Güzel Azeri dostlarımla tanıştık. Bir tane de şöyle bir şey ikram ettiler bana ya. Canlarım benim ya. Türk ya, Türk abi ya. İsminiz ne abi?
Siyamek.
Siyamak. Aha.
Evet.
Sizin isminiz ne?
Farhad.
Ferhat.
Vahid.
Vahid. E, hepiniz Türksünüz, Türksünüz ha?
Hayır.
Aha.
<laughs> Sadece ben de sadece ben Türk'üm.
Sadece sen Türksün ha? Kardeş ya, can ya, çok teşekkür ediyorum. Abi arabalara baktım korktum ya, hepsi simsiyah. Dört tane, hepsi de büyük araba. Nereye gidiyorlar? Devlet adamları abi. Devlet adamlarına benziyorlar. Hepsinin tipinden, kıyafetlerinden belliydi. İran telefon numaramı aldı. Bir de Instagram hesabımı aldı. Dedi bir sıkıntı, problem yaşadın. İran'ın noktasında oluyoruz mu? Hemen haber ver bileme yani. Büyük adamlara benziyorlar. Bir de söyledi Kirman tarafına hiçbir şekilde gitme. Kirman Yaz taraflarına gitme. Yabancıları tutuyorlar insanlar. Saklıyorlar. Para alıyorlar, ondan sonra bırakıyorlar. Dedi hayatta Kirman tarafına gitme yani. Kaç kişi oluyorsunuz olun fark etmez. üç yıl içinde İran'da iki tane yabancı turisti bisikletine yakalayıplar. Bir tanesi motorundan, bir tanesi bisikletine yakalayıplar. Evde saklayıplar. dört beş bin dolar civarında para alıplar. Dedi o bölgeye hayatta gitme. Sistan, Baluçistan, bir de Kirman tarafı. Dedi hayatta gitme o bölgeye. Ya bunlar biliyorlar, benden daha iyi biliyorlar. Adamlar devlet adamı, adamların başından bin kere gelip ya biliyorlar bu işleri. Sakin sakin gidiyoruz. Burada bir sohbet muhabbet, bir kahve içtik. Gidiyorum bir kamp yeri bulam abi. Abi toprak yollara giydim. Ana yollar yordu ya böyle bir ser, seda. Şimdi bir soru var. Ana yolundan giden de tek başımayım ya, mecburen ana yol gitmek zorundayım. Bu bölgelerde biraz tehlikeli, hafif tehlikeli. Yalnız yollara da böyle tek başıma giyemiyorum. Çift olsam aslında daha iyi girerim. Yani iki arkadaş olsak. Maalesef tek geziyorum. Çünkü ana yolda geze geze böyle takip ediyorlar bilemi. Şu an mecburen böyle toprak yollarından gizli gizli sakin sakin gidiyorum abi. Ana yoldan bir beş kilometre mesafesi var böyle.
Nasıl bir yüz on iki ya burası? Kimse yok. Merhaba. Allah Allah. Selam. Ufuk oğlum, senin dostların nerede ya? Kimse yok. Ben burada ölsem bile kimsenin haberi olmaz. Abi bugün de kampımız burada. Tam çölün ortasındayız. Basbayağı bildiğin kupkuru bir çöl abi. yüz on ikide nasıl oldu? Neler oldu? Abi yüz on ikide girdik içeriye. Selam, sohbet, muhabbet. Ee, dedi bir arayalım birkaç yeri. O onu aradı, bu bunu aradı, o orası, burası. Dedim abi yirmi dakikada arıyorsunuz, gözünü seveyim ya. O dedi bunu ara, o dedi bunu ara. Dedim abi bu kadar aramaya gerek yok. Ben kaçtım. Çıktım, aniden hava karaldı. Yolun tam kenarında gideyim, yapacak bir şey yok. Oluyor arada böyle bir şeyler. Sadece su sıkıntımız var. Bir de paveleri dedim petrolda doldurarak. Onda da problem yok. Hiç sıkıntı yok. Buradan İsfahan'a doğru yarın yolculuğun devam, devam edecek. Videolara eğer bir tane beğenseniz bana çok çok yardımcı olursunuz. Niye? Çünkü İran YouTube'un sıkıntısı ve YouTube İran'ın sıkıntısı olduğu için benim videolar keşfete düşmüyor. İran'a girişten burada yüzde yetmiş izlenmelerim yenipti. Eğer bir tane videoları zahmet olmasa beğenseniz gerçekten bana çok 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 yardımcı olursunuz. Ne diyeceğim? Bir şey diyeceğim ya, unuttum ya. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın buradan İsfahan'a doğru yolculuğumuz devam edecek. Görüşmek üzere.